Yol izlenimlerine başlıyoruz. Şu an Mersin Yapraklı Koy'dayız. Rivayete göre antik çağdan kalma Atlantis'in hatta burada olduğu söyleniyor. Muhteşem bir manzara, muhteşem bir plaj, masmavi bir deniz.
Suyun güzelliği yalnız muhteşem. Pırıl pırıl. Çok güzel. Muhteşem. Turkuaz mavisi diye bu suyun rengine diyorlar galiba hayatım.
Bu suyun içinde yan tarafta bir kuyu var. Tatlı su. Yani denizin içinde bir tatlı su çıkışı ve inanılmaz soğuk.
Şurada bir tabela var. Sanırım oradadır muhtemelen.
Evet. Kesinlikle görülmesi gereken bir yer.
Arkadaşlar evet. Gördüğünüz gibi kuyu oralarda bir yerde. Biz tabii karşıdan çektiğimiz için içine giremiyoruz.
Şöyle yan tarafa da çevir. Yaklaşık olarak 1500 kilometrelik yolumuzun ki 15 gündür tatildeyiz. Artık dönüşe geçiyoruz. Ama ilk kaydımızı burada başladık. Yapraklı Koy'da. Buradan Silifke, Taşucu, Aydıncık, Anamur, üzeri Alanya. Artık güzergah bizi nereye götürür? Biz nereye varmaya çalışırız? Hangi yerleri gezeriz? Nereleri görürüz? Bakacağız. Ama şu anki ilk hedefimiz Alanya. Ama Yapraklı Koy'u da size göstermeden gitmek istemedik. Eğer Türkiye'de yaşıyorum diyorsanız buraları mutlaka görmeniz lazım.
Burayı mutlaka mutlaka görmenizi tavsiye ederiz. Çok güzel yerler.
Evet hayatım.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.